Yüksek bir tepesine oturup gurbet ellerde çalışan babasının yolunu gözlemekte geçti. O çocuk büyüdü ve ünlü bir bilim adamı oldu. Sevgili seyirciler, yıllar sonra köyüne dönen Profesör Doktor Hüsamettin Koçan, babasını beklediği o tepeye kocaman bir müze yaptırdı. İnşaatın sürdüğü 10 yıl boyunca köylüler bu müzeyi önce uzay istasyonu, sonra mabet, en sonunda da Rusya'nın gözlemlendiği askeri bir üs sandı. İşte Profesör Koçan'ın çocukluk hayali olan o müze.
Reyhan'ı iyilik yap, o kalır destan. Bir günde toprağı verirler üstten. Varlığın kefendir, evin kabristan, nöbetçi iki taş bir mezar olur.
Biz ters akıntı oluşturmaya çalışıyoruz. Yeniden köyüne geri dönmek, yeniden kendi doğduğu toprağa, öyküsüne geri dönmek ve orayı ihya etmek.
Bayburt ikinci zulümle karşı karşıya. Yıllar önce Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası Bayburt'a konser için gelmişti. Ve konser çıkışında yaşlı bir Bayburtlu vatandaş Bayburt, Bayburt olalı böyle zulüm görmemişti demişti. Ve şimdi Bayburt ikinci zulümle karşı karşıya. Tabii bunlar işin esprisi. Profesör Doktor Hüsamettin Koçan doğup büyüdüğü köye yıllar sonra geldi ve Bayraktar köyünde öyle bir yapı yaptı ki gören şaşırdı kaldı. Köylüler önce burası bir uzay istasyonu dedi. Ardından Rusya'yı gözetleyen başka bir istasyon dedi. Bir başka köylü ise ne cami dedi ne kilise. Burası olsa olsa bir mabet dedi. 10 yıl sürdü yapımı ve o bütün dedikodulara rağmen o yapı açıldı. Oysa ki o yapı bir müzeydi.
Tutkunun, topluma karşı verilmiş sözün, annenin anıları, babanın anıları, unutulmuş masalların hatrı, o motiflerin gülümsemesi, arkadan yeniden çıkma arzusu, bütün onlar birleşince sonucu açısından belli bir rasyonel verimliliğe de dayanan bir proje. Onun için ilk başta bir yadırganıyor bunlar hiç kuşkusuz.
Hiç aklımızdan geçmedi. Hüsamettin Bey'den Allah razı olsun, o adam işte bir şeyler yaptı o.
Müze yapacağım deyince siz ne düşündünüz?
Biz düşündük ki biraz zor.
Ne gibi dedikodular var hocam? Yani köylü alışkın mı müzeye, alıştılar mı?
Tabii tabii köylü çok alışkın şimdi. Müzeyi tabii ki ediniyorlar. Siz zaten <laughs> konuşursunuz da onlarla. Ama ilk başta hocam bir gölet yapsaydın daha iyi olmaz mıydı <laughs> diye telkinler oldu. Hoca ne yapıyor diye düşünenler oldu. İşte çevredeki insanlar bu bir gözetleme kulesi <laughs> diyorlar. Karşı yoldan geçenler, o şeydeki karşıdan İspir'e gidenler, onlar acaba bu bir uzay istasyonu mu diye dönüp geliyorlar buraya.
Profesör Doktor Hüsamettin Koçan 1946 yılında işte bu köy evinde doğdu. Bu köyde büyüdü, okudu, profesör doktor oldu ve İstanbul'da özel bir üniversitede eğitmenlik yapıyor. Ve yıllar sonra köyüne döndü. İşte bu köyün silüetiyle o uzay istasyonu gibi modern müzeyi bir araya getirdi ve çok yakında o müzenin açılışını yapacak.
Belki bu müzenin varlık nedeni annemle babam.
Hangi mezarlar efendim?
Yani bakın orada Ahmet oğlu Tahsin Koçan yazıyor.
Evet, Ayşe Koçan'ın.
Şimdi babam tabii şuradaki Ged'den gelirdi. 2 yılda bir gelirdi. Buradan çok babamı beklerdik biz. Bu tepe o açıdan benim için son derece önemli bir tepe. Zaten biraz bu işin arkasında biraz değil gurbet meselesi var. Atölyelerimiz var bizim burada. Bu atölyelerde insanlar çalışıyorlar, çalışacaklar, üretecekler ve para kazanacaklar. Burada insanlar zenginleşecek. Artık gurbet ihtiyacı ortadan kalkacak. Onun için de yabancılaşma da kalkacak.
Yapılan her şey şahıs olsun, devlet olsun. Zarar olmaz.
Köy tanınacak, bir gelir olacak.
Turist gelecek. 4-5 senedir bu köyün veya bu yakın köylerin gençleri gelir orada çalışır, yevmiyesini alır. Ta İstanbullara gurbete gidirdiler. Alır yevmiyesini, evinde yatır adam.
Köye müze yapılırken neler konuşuldu köy kahvesinde?
Ha, köyde gelişme olacak, çalışmalar olacak. El sanatları, çanak, çömlek bu gibi şeyler yapılacak. Öyle koy.
Sevinçlisiniz.
Tabii.
Yağmur yağar toprak nemsiz olur mu? Ekilir buğdaylar densiz olur mu? Fani dünya insan gamsız olur mu? İgidin başına yazılan gelir.
Çok doğru bir şey. Görecekleri şey şu: bir, geleneksel halk resimleri, halk sanatları görecekler. İki, çağdaş sanat yapıtları görecekler. Bu Murat Morova'nın yaptığı bir iş. Bayburt'a geldi bu sanatçılarımız bizim. Buradan etkilenerek bir şeyler yaptılar. İşte bizim Bayburt'taki Saat Kulesi, Bayburt Kalesi, evet.
Bayburt Kalesi herhalde, Saat Kulesi.
İşte oradan bizim köye doğru geliyor. Bu müzenin birkaç temel fonksiyonu var. Bunlardan bir tanesi kültürel fonksiyon. Burada kaybolan gelenekleri yeniden toplayacak, gelecek kuşaklara aktaracak. İkincisi yine kültürel, çağdaş sanatı buraya getirecek. Çağdaş sanatla geleneği iç içe geçirecek.
Ameliyat olduktan sonra kalp atışları aniden artan